Kucak dolusu öncelikle sevgi selam getirdik. Marjinal gruplar burada. Toprağını savunan, ormanını, doğasını, suyunu savunan 4 senedir İkizköylüler artık marjinal olmuş durumda. Artık vatan haini olmuş durumda. Eğer bu vatan haini ise biz sonuna kadar marjinaliz o zaman.
Evet, bu marjinal.
Burada 90 yaşında 90 yaşında Zehra ninemiz eğer marjinalse 90 senedir İkizköy topraklarında doğmuş büyümüş Zehra ninemiz ve burada toprakla haşır neşir olan şu köylü kadınlar eğer marjinalse sonuna kadar marjinaliz ve Akbelen'i, İkizköy'ü madene teslim etmeyeceğiz.
Toprağa sahip çıkan marjinal.
Etmeyeceğiz. Dün öğlen çıktık biz yola. Biz dün öğlen çıktık yola. 1.30'da çıktık ve gece 5.30'da girebildik buraya. Siz düşünün. Defalarca yolumuz kesildi, defalarca arandık. Sadece köylüleriz dememize rağmen. İyi ki öğlen çıkmışız, yoksa bugün mecliste görüşemeyecektik. Yani iyi ki doğru bir hareket yapmışız.
8 yerde arandık.
Bak Tuncer amca sayısını bir yerde arandık diyor. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gücümüze güç kattınız her zaman. İkizköylüler olarak bu mücadelenin en önünde yer aldık 4 senedir. Bu Ankara'ya 3. gelişimiz. İlk gelişimiz 2019 yılındaydı. Toprağımız içinde yine köyümüz madene gitmesin diyeydi. İkinci gelişimiz bir torba yasa vardı biliyorsunuz. Zeytinler için koştuk geldik buraya ve köylüler vekillerimiz sayesinde o torba yasayı geri çektirdik. Ve üçüncü gelişimiz artık hepimiz için, vatanımız için buradayız dedik. Sadece Akbelen için değil, Avdan için de buradayız. İliç için de buradayız. Dikmece için de buradayız. Türkiye için buradayız dedik. Artık bu sese kulak verecekler. Artık bu sese kulak verecekler. Herkese çok teşekkür ediyorum.